Merhabalar arkadaşlar, ben Kuzey ve bugün sizlerle beraber size ilk kez şu anda bilgisayarımı gösteriyorum gördüğünüz gibi. Bu arada baştan da şu ayarı yapayım. Şu anda bilgisayarıma mikrofon almayı unuttuğum için bilgisayarımda mikrofon yok ve ben şu anda gidip telefonumun mikrofondan kaydediyorum bu kaydı. Bu yüzden de eğer ben editte elleyeceğim ama sesler kayarsa, çünkü ben durdurup açtığımda birazcık sesler kayabilir. Onları ayarlayacağım ben yine ama kusura bakmayın yani böyle bir sıkıntım var. Hatta ben normalde şey sanıyordum, monitörle birlikte hoparlör geliyor sanıyordum. Hoparlör de almamıştım yani, bir hafta hoparlörsüz kullandım bilgisayarı kulaklıkla. Her neyse, yine boş boğaz yapmayayım. Bugün sizlerle beraber önce bilgisayarımı size tanıtacağım. Ardından da VirtualBox'ta Windows 10 kurup içine MEMZ kuracağız. Yani bu artık bizim için bir gelenek haline falan geldi VirtualBox'ta her Windows sürümünde MEMZ denemek. Bu yüzden ben de yeni bilgisayarım için böyle bir şey yapacağım. Öncelikle size bilgisayarımı bir göstereyim. Zaten Shorts'ta da bahsettim çok fazla ama yine de performanstan göstereyim. Evet, Nvidia GeForce GTX 1050 Ti, 12.den Intel Core i3 12100F, bellek 24 GB oldu. Ben 8 GB daha bellek aldım geçen gün. O yüzden artık VirtualBox'ta güzel güzel testlerimizi yapabileceğiz. Dediğim gibi 256 GB SSD, 300 GB da hard diskim var. Sony Vaio'dan çıkan. Her neyse işte gösterdim bilgisayarımı. Windows 10 Pro. Öyle. Şimdi geçelim. <laughs> Oracle VM VirtualBox dedik. Buradan yeni VM adı Windows 10'umsu. VM klasörü dursun. Evet, durması gerekiyor zaten. Seçilmedi. Diğer masaüstü ISO'lar Windows. Aç dediğim. Evet. İleri. Yükleyelim bu arada misafir. Ürün anahtarı Windows 10. Ne bu? Şimdi niye bu şey verdi? Windows. Allah Allah. Her neyse, ürün anahtarı iste. Parola mı? 1 2 3 4 1 2 3 4. Ben anlamadım bu yeni VirtualBox, her neyse. Şimdi ana bellek şöyle abi, korkma. Ne kadar verelim? Şimdi 24 GB'ın şu an biz kaçını kullanıyoruz? Bir bakalım performanstan. Yaklaşık 6 GB'ını kullanıyoruz. 24'ten 6 çıktı. Evet. 18.
Verelim bu kadar, bir şey olmaz. İşlemci sayısı 2 çekirdek verebiliriz. Zaten benim 8 izleyim var galiba. Bilmiyorum. 2 çekirdek verelim. Disk boyutu 50 GB dursun. 50 GB da dursun yani Windows 10 sonuçta. F'i kullan ne lan? Neyse ileri. Eski VirtualBox daha güzeldi bence ya. Bitir diyelim. VM çalıştırılıyor. Bu arada arkadaşlar muhtemelen arka plan size cızırtı geliyor. Hoparlörden de biraz sesini kısayım. Şunun topraklamasını bir türlü çözemedim de. Evet, gördüğünüz gibi şu anda açıldı Windows 10. Allah, nereye gittim? Şu arka plandaki şeyleri de kapatalım. Evet, kurulumumuz başlıyor. Ben burada duraklatacağım. Orada duraklatmadan önce ben kendi sitemin reklamını yapmak istiyorum. Ya arkadaşlar lütfen bakın, kuzeymonik-web.ct.ws'te bizim sitemiz var. Lütfen bir ara uğrayın çünkü kimse ziyaret etmiyor. Bu yüzden hatta sitemi silmeye falan kalktılar. Ben habire girip kendim siteme bakıyorum falan. Ya girin bakın ya, çok bir şey değil. Açıklamaya da koyarım. Bakın burada uygulamalar var. Tüm ISO'lar var. ISO dosyaları koydum. Destekten Kuzey'in bilgisayarı falan da var. Yani sitelerimiz bir bakın. Neyse ben şimdi durdurayım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kurulumumuz devam ediyor. Bu birkaç dakika sürebilir yazımız geldi. Birazdan Windows 10 kurulacak ve ben tekrar başlatacağım. Ha, mouse'um nerede benim? Heh, burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows 10 hızlıca kuruldu. Şimdi hiç Google Chrome'la uğraşmayacağım. Zaten Microsoft Edge var. Ay Allah'ım, Windows 10 hadi hadi. Evet. Hızlıca kuruldu vallahi. Bu kadar hızlı kurulacağını ben düşünmüyordum açıkçası. Öyle. Gerçi arka planda her şeyi zaten VirtualBox hallediyor. Tamam, kurulumu atla. Ya onayla. Hadi geri ona yap. Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar akıcı yani. O Windows 7'deki 2 GB RAM verdikten sonraki faciadan sonra. <laughs> Tümünü reddet. Şimdi arkadaşlar buraya MEMZ indir. Evet. Burada bir yerde GitHub. Şöyle bu Windows 7 için versiyon. Malware contains MEMZ. Arkadaşlar ben bir bakayım, siz de uğraşmayayım. Sonra videoya geçeriz artık.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Ben indirdim bir şey, hatta önce Chrome'u indirdim, olmadı. Ya kardeşim bunda virüs var. Biliyoruz zaten, bilerek indiriyoruz. Sonra dedim Chrome'un eski sürümünü indireyim, çalışmadı. Sonra dedim Firefox indireyim. Onda da olmadı ama orada en azından yine de indir butonu vardı yani. Sağ olsun Firefox'cum. O yüzden şimdi test edebiliriz. İki tane indirdim MEMZ'i. Çünkü biliyorsunuz bazen Windows 7 videosunda mı ne, Windows XP ya da ben o videoyu atmadım size galiba. Ha, BonziBuddy videosunda çalışmamış diye hatırlıyorum MEMZ. Yani saçma bir MEMZ vardı. Ay karıştırırım yine. Her neyse yani çalışmayabiliyor bazen MEMZ'ler, onu söylemek istiyorum. O yüzden iki tane indirdim. Ne olur ne olmaz diye. Ben birazcık şunu da sesini kısayım. Evet. MEMZ install mems.exe. Install kardeşim. Kötü amaçlı dosya. Ha, durun. İnterneti de ben bir çekeyim arkadaşlar. Kablolu ya. Aman aman. Yani internet kablosu. Heh. Evet, internetimizi de çektik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yine de çalıştır. Sesini. Evet, şu anda arka planda bakalım çalışıyor mu? Evet. <laughs> Dışarı çıkmaya başlamak için çaykart dolmasına bas yeğene. Çaykırt. Tabi çaykırt. Oo. Microsoft Defender virüsten koruma tehditler buldu. Allah Allah. Kapalı mısın sen? Bu arada Windows Defender'cem. Windows Defender'ı kapattık mı bir bakalım. Windows Defender. Kapatalım bunu. He, açıkmış arkadaşlar. Ben bir kapatayım şunları. Hemen arkadaşlar 2 dakika Windows Defender'ı ben bir kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Kapattım Windows Defender'ı. Install mem.exe çay kart. Tümüne evet. Evet. Şöyle bir şey. Böyle mi? İndi mi artık? Başladı mı? Açalım. Ne diyor? Bir software diyor. Senin bilgisayarını çöpe atabilir diyor. Sen istiyor musun? Evet. Bak bu son uyarı diyor. Bak creator sorumlu değil diyor. Evet. Evet. Ya niye küfür yazıyorsunuz? Neyse silerim ben orayı. Şimdi arkadaşlar birazdan MEMZ bip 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 demeye başlayacak. O zamana kadar konuşalım. Arkadaşlar nasılsınız? Hayat nasıl? Vallahi beni soracaksınız. İyi işte. Öyle güzel. Şöyle MEMZ başlayana kadar gülücük çizelim. Anlayanlar anladı. <laughs> Abone olun. Bu arada arkadaşlar abone olun ya. Ya azıcık Aa, bakın başladık. Başladık.
Ya azıcık abone olun arkadaşlar. 200'e kaldık. Ben bakıyorum saçma sapan videolar çeken insanlar olmuş 1000 2000. Yani gidiyor shorts'a trend bir şey yapıyor. Yok emoji koyuyor, bir şeyler yapıyor. Oluyor 3000 5000 ama ben uğraşıyorum, hala 200 abonedeyim yani 207 galiba. Yani o yüzden bana destek olmak için arkadaşlar kırmızı bir tane abone ol butonu var. Pardon, kırmızı değil, eski YouTube'da kırmızıydı. Olsun. Yani bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir de KZY Monik sitemize de ne KZY Monik, Kuzey Monik sitemize de giderseniz ayrıca mutlu olurum. Bak bu ne böyle lan? MEMZ, Malware, Trojan falan. <laughs> Hatta şimdi yazalım. www.kuzeymonik-web.ct.ws arkadaşlar sitemizin adresi. Buradan da bakabilirsiniz. Açıklamaları koyarım zaten. Şimdi ben sizi daha fazla bekletmeyeyim çünkü canınız sıkılır ve izlemezsiniz videoyu. O yüzden ben videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, sesler gelmeye başladı. Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama mikrofonu size doğru döndüreyim. Gördüğünüz gibi. Ne oluyor lan? Kapat. CMD falan açılmış. Yani duyduğunuz gibi sesler başladı şu anda ya da duymadığınız gibi. Biraz açalım sesini. Lan! Evet arkadaşlar. Windows 10 cracklenmeye başladı. Cracklenmek mi? Evet, yavaştan arkadaşlar gördüğünüz gibi GG olmaya başladı. Aha, Paint açtı bir tane daha. Sağ ol kardeş. Şimdi mesela bu durumda, evet arkadaşlar bu durumdayken Windows Defender'ı açarsak ne olur? Hadi bakalım. Windows Defender aç. Windows Defender açıldı. Evet. Aç. Aç. Windows. Kardeşim aç. Lan Windows Defender aç. Aç aç. Evet, Windows Defender açtık. Geçerli tehdit yok arkadaşlar. Şüpheli. Geçerli tehdit yok. Evet. Eylem gerektirmiyor. Şüpheli. Evet. Windows'cum. Hızlı tarama yapalım. Bu ne? Evet, hala tarıyor. Bak, hiçbir şey yok. Evet. Şu an lan içinden geçiyor bilgisayarın, sen hala tehdit bulunamadı diyorsun. Ha, Aynen. Arkadaşlar, şuraya bir Türk bayrağı çizelim mi ya? Değil mi yani? Lan Ayrı Steel Report ne yazdı lan orada? Evet kardeşim, evet, bu bilgisayarı ben hala kullanıyorum. Meme Collection. Bu ne? Neyse. Ya göremiyorum önümü. Heh. Şöyle. Türkiye. En büyük Türkiye. Türküz. Ne yapıyorsun ya? Türküz kardeşim, Türküz. Biz sizin gibi gavur milleti değiliz MEMZ gibi. Bu arada bunu size demedim ha. Virüse dedim. Yoksa siz de Türksünüz can. Can. Yani. En büyük Türkiye. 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 Bu olmadı ya. Ne oluyor? Bakın ekran bir küçüldü birazcık az önce. Gördüğünüz gibi. Lan. Ya heh, yıldız. Yıldız. Yıldız kare yıldız. Ya yıldıza basacağım ya. Aa, sinirlen. Heh. Oh, en büyük Türkiye arkadaşlar, değil mi? Still using this computer. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Oh, geçerli tehdit bulunamadı. Allah Allah. Yani şu anda tehdit gerçekten yok bence de tabi. Evet arkadaşlar, MEMZ artık Windows 10'un içinden geçmeye yavaştan başladı. Evet, yavaştan başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mesela ben gitsem buradan program, bu program değil ki. Mesela şuradan görev yöneticisi. Allah. Görev yöneticisi. Açıl. Aha, şurada bir yerde görev yöneticisi var. Mems.exe sonlandır. MEMZ görevi sonlan. Allah. Aa, anladı. You failed at. Aa, make you killed it my Trojan. Now you are going to die. Ha! Aa, kapat. You are an idiot. Demek ki arka plandan kapatınca da böyle oluyormuş. Your computer has... Evet arkadaşlar, bugün de bence çok eğlenceliydi vallahi bu yaptığımız diğerlerine göre. Özellikle sonda MEMZ'i kapattığım için orada bir sürü şey çıktı, error verdi. Gördüğünüz gibi Nyan Cat'imizi de aldık. Artık bir hayırlı olsununuza yorumlarda alırım yeni bilgisayarım için. Bu arada bilgisayarımda bir şey yok yani. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Ben Kuzey. Görüşürüz. Kaydı durdur.